Arkadaşlar e, kanalıma hoş geldiniz. Benim adım Sude. Bugün e, burada size ojelerimi göstermek istiyorum. Bu benim ilk videom olduğu için çok heyecanlıyım arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz ve sıkılmazsınız. Şöyle bir e, ojem var. Gordon Rose diye bir markanın arkadaşlar. Bu mat arkadaşlar, bordo rengi. Matlar çok çabuk kurutur, kuruduğu için onlardan çok almıyorum da yani genellikle önüme çıkarlarsa, beğendiğim bir renk olursa alıyorum arkadaşlar genellikle. Şöyle kırmızı Gordon Rose'un markası yine. Bu da mat arkadaşlar. Ben matın çabuk kuruması, kurumasının özelliğini çok seviyorum arkadaşlar. Ee, hani mesela düğüne gideceğiz, hacı hacıya daha ailemiz yeni söyledi veya da unutmuş olabiliriz. Arkadaşımızla buluşacağız. Hemen sürüp kuruyabiliyor arkadaşlar. Ben öyle sorunlarla çok karşılaşıyorum. Mesela birlikte ödev yapmaya gideceğiz. Hemen arasıya sürebiliyorum arkadaşlar. Şöyle bir Flormar diye bir markanın ısırtıcı ve parlak arkadaşlar. Şimdi size Flormar diye bir markanın yine. Bunun rengini ben de bilmiyorum arkadaşlar. Ama tırnağıma güzel bir renk olarak uyuyor. O yüzden çok seviyorum. Şöyle burada aynı Flormar diye bir markanın arkadaşlar. Askerlik yesi arkadaşlar. Benim tırnağıma çok güzel uyuyor arkadaşlar. Ben o yüzden çok severim bir de ben askerlik yesini genellikle. O yüzden almak istedim arkadaşlar. Şöyle bir sade ojemiz var böyle. Bu da Flormar'ın markası. Bunu bütün kızlar bilir zaten. Bir oje sürüyorsunuz mesela askerlik yesi. Onu parlak göstermek için bunu kullanıyorsunuz arkadaşlar. Bu da siyah arkadaşlar. Bu da Flormar markası. Ben siyah çok sürmem arkadaşlar. Tırnağıma uymadığı için ve çocuk tırnak yerine bence uymuyor. Ben o yüzden siyah aldım, yakışır diye düşünüyorum ama yakışmamış arkadaşlar. Yakışmadı arkadaşlar. Ben de öylesine yani büyüdüğümde belki kullanabilirim. Şöyle bir Flormar markası kırmızı arkadaşlar. Ben bunu almak isterim çünkü kırmızıyı çok seviyorum. Bilmiyorum neden seviyorum ama Şöyle bir herhalde bu da bordo arkadaşlar. Evet evet bordo. Flormar diye bir markanın. Kırmızının kapalısı da olabilir arkadaşlar. Tam emin değilim. Burada beyaz bir oje arkadaşlar. Ben genellikle siyah beyazı sürersen siyah beyazı böyle tırnağımı bir siyah bir beyaz süreyim genellikle. O da bir iki defa. Yani ayda bir desem veya da haftada bir. Öyle. Ben Beşiktaşlı olduğum için arkadaşlar bunların siyah beyaz benim en hoşuma giden renk geldi arkadaşlar. Şöyle bir bunun da hangi renk olduğunu bilmiyorum arkadaşlar. Bu da Flormar markası. Şöyle bir pembe tonları diye bir ojemiz var. Flormar markası yine arkadaşlar. Şöyle yine e, Flormar markası. Bu da pembe tonları arkadaşlar ama bu açık pembe. Yani ben onu sürüyorum ama yani çok gözükmüyor. Çok az kaldı. Ama bir ojenin üstüne sürerseniz çok güzel yakışıyor. Bu da beyaz arkadaşlar. Flormar'ın. Ben iki tane arıyorum. Almışım bilmiyorum. Ee, aslında bir tanesini e, arkadaşım hediye etmişti. Diye bir tane de kendim almıştım arkadaşlar. Sonra şöyle bir kahverengi Chatrin Ayer diye bir marka okuyamadım arkadaşlar. Kahve tonları ve kahverengi tonları gibi bir renk. Şöyle gri bir ojemiz var. Golden Yours'un markası gri bir ojemiz. Şöyle e, Golden Yours'un yine. Altında Paris yazıyor arkadaşlar. Şöyle. Şöyle yine he, bu da kahverengi arkadaşlar. Bu da Golden Yours'un bir markası. Bu Rhapsody diye bir marka. Bu da beyaz oje, oje arkadaşlar. Ben genellikle böyle beyaz, beyaz oje çok kullanıyorum. O yüzden iki tane alma gereği duydum. Bu da Pastel diye bir, bir markamızın. Böyle mor rengi çok severim ben. O yüzden böyle açık bir açık mor bir renk almak istedim. Şöyle bir bu gümüş arkadaşlar. Ben çok memnun değilim gümüşten. Benim elime uy, tırnağıma uymuyor. Ben o yüzden pek kullanmıyorum arkadaşlar.
Şu rengi bayılıyorum arkadaşlar. Tırnağıma çok güzel uyuyor arkadaşlar. Böyle renginin ben de ne olduğunu bilmiyorum ama yani bu bitmişti. Zor zor bulabilmiştim arkadaşlar. Bunun diğeri de pastaydı. Bu da pastaydı. Pasta evet arkadaşlar. Ama yani çok kullanışlı bir, kullanışlı bir oje. Çok seviyorum. Bu da mate. Bu da pastelin markası arkadaşlar. Bu da mat. Yani ne bileyim bir ojeyi sürdünüz üstüne sürüyorsunuz. Ben bunu yanlışlıkla aldım arkadaşlar. Ben bunu beyaz sandım. O yüzden bilmiyorum. Ben de bunu bana birisi hediye etmişti arkadaşlar. Bilmiyorum kim hediye etti, hatırlamıyorum ama yani bilmiyorum. Çok kullanmıyorum. Sarı renk bana vıcık geliyor arkadaşlar biraz. O yüzden çok kullanmıyorum bunu. Bu mor rengimiz. Bu da Golden Yours'un bir markası. Bunu şöyle açayım arkadaşlar. Açabilirsem tabi. Bunun şöyle bir özelliği var arkadaşlar. Şöyle yapayım. Bunun fırçası çok büyük arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şöyle masaya da anlamasın annem kızar. Böyle bir şey. Şurada da zaten resmi gözüküyor. Yani tırnağınızın mesela şu pastel böyle ince ince yani iki dakikada boyadığınızı bu, bu çoklu fırça olduğu için bir dakikada boyuyor arkadaşlar. Bu da aynı Golden Yours'un bir markası arkadaşlar. Böyle kırmızı. Daha deminki de mordu arkadaşlar. Bu da aynı bir özelliğe sahip. Bunun da fırçası çok böyle ince değil. Yani bunu da daha demin söyledim. Zaten iki dakikada sürdüğünüzü bir dakikada sürebiliyorsunuz arkadaşlar. Bu da aynı Golden Yours. Bunun da çok fırça özelliği var arkadaşlar. Bu da e, şu morun daha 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 çok açık arkadaşlar. Mesela su renk gibi. Yani bunun biraz daha açık arkadaşlar. Şöyle düşünebiliriz onu. Şey yine normal kapalı bir yeşilimiz var. O da Golden Yours. Aynı özelliğe sahip yer. Bu da arkadaşlar Golden Yours Paris. Koyu mavi yani lacivert rengi.
Evet arkadaşlar, beni dinlediğiniz, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bugün bu kadar ojen var. Arkadaşlar yirmi dokuz tane ojen var arkadaşlar. Lütfen beğenip de beğendiyseniz çok sevinirim. Kanalıma abone olmayı unutmayın.